Vakit geldi Vladimir.
Ne vakti?
Seni burada çok tutmazlar. Abdülhamid yakında seni sürgün edecektir.
Ne yapacağım?
Bir müddet Abdülhamid'in sürgün diyarlarında hapsedileceksin. Ama sonra biz iktidarı ele aldığımızda yeniden hürriyetine kavuşacaksın. Ne istiyorsun bu hayattan? Rüyan ne?
Filistin'de bir Yahudi devleti. Tüm Yahudilerin kutsal topraklarına döndüğü ve devletlerini kurduğu bir rüya.
Merak etme. O günler de gelecek. Osmanlı zayıflayacak. Abdülhamid tahtından inecek. Sonra Büyük İsrail Devleti'ni kuracağız.
Vladimir Efendi, Hakan'ımızın emriyle sürgüne gidiyorsun. Cezanı çekeceksin.
Nereye?
Onu gittiğinde öğrenirsin. Evladınla vedalaş.
Baba.
Benim evladım değil o. Hünkârımıza ihanet eden benim evladım olamaz. Yıkıl! Götürüp çeksin cezasını.
Yakında hekim raporları da çıkacak. Asker! Götür. Gustav Efendi. Hakan'ımız bundan gayrı benim usulümce idareyi emretti. Yani hekim raporları temiz dahi çıksa öyle sarayın içinde istediğin gibi dolaşamayacaksın. Şimdiden bilesin.
Hünkârım, hekimler Gustav Efendi'nin hasta olup olmadığına ilişkin raporu hazırlamışlar. Huzurunuza kabul edilmeyi bekliyorlar.
O halde Gustav Efendi'yi de çağırınız. Onun da duymasını istiyorum.
Hünkârım, Vladimir Efendi'yi sürgün ettikten sonra Gustav Efendi temiz çıksa bile evladının intikamının peşine düşebilir. Ona itimat edecek miyiz?
Bizim şeriatımızda paşa bildiğiniz üzere şahıslarla suçlar ayrılır. Evladın boynuna babanın suçunu, babanın boynuna evladın suçunu yüklemeyiz. Ve la teziru vaziretun vizra uhra.
Amenna. İşittik ve itaat ettik. Hiçbir günahkar bir başka günahkarın günahını yüklenemez.
Gustav Efendi, hekimler az sonra sonucu açıklayacaklar. Son kez soruyorum. Evladınızın yaptıklarıyla alakalı bir malumatınız oldu mu?
Hünkârım, ben evladımın en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum. Biz sizden hep iyilik gördük hünkârım. Evladım demeye dilim varmıyor. Vladimir, her ne işe kalkıştıysa benim hiçbir malumatım yok.
Peki. Açıklayın.
Hünkârım, Gustav Efendi'nin kanında zehir numunesi bulunmadı. İki defa tetkik ettik.
Söylemiştim size hünkârım. Vladimir her ne yaptıysa kendi başına yaptı.
Peki Gustav Efendi, artık serbestsiniz. Lakin endişe ederiz ki evladınızın intikamının peşine düşersiniz. Sizi ikaz ediyorum. Bu hususta en ufak hamlenizde, evladınızı kurtarmak için gireceğiniz en ufak çabada karşınızda bizi bulursunuz.